Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Türkçe konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana göre zorlayıcı bir konu gene edat bağlaç farkı.
Evet. E sadece edat bağlaç farkı değil. Burada edatlardan bahsedeceğiz ama burada önce edat bağlaç farkından, edat nedir, bağlaç nedir ondan bahsedeceğiz. Sonra edat konusunu işleyeceğiz. Bir de edat grubu ilgeç öbeği var, ondan bahsedeceğiz. Şimdi edat bağlaç farkıyla başlamamız gerekiyor. Çünkü edatlar da bağlaçlar da tek başına genel itibariyle anlamları olmayan sözcüklerdir. Dolayısıyla da öğrenciler hangisi edat, hangisi bağlaç karıştırılabiliyor. Onun için edat ve bağlaç farkını bir ortaya koyalım. Şimdi edat neymiş hocam? Edatın diğer adı bu arada ilgeç. Cümleye çeşitli anlam ilgileri katan sözcüklere ne diyeceğiz?
Edat.
Edat. Ne olabilir? Mesela benzetme, karşılaştırma, görelik gibi anlamlar katarsa e, ona biz edat diyeceğiz.
Gibi. Ama bak cümle içinde gibi.
He, onu da kullanıyor.
Gibi de edat.
Evet.
<laughs>
Şimdi bağlaç ise adı üzerinde bağlamaktan geliyor bağlaç. Bağlaç eş görevli sözcükleri ya da cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir. Şimdi hocam bak, üstelik, gibi, için veya gibi sözcükler var. Şimdi bunlardan iki tanesi edat, iki tanesi bağlaç. Önce onları fark edelim. Onun yanına gitmiş, üstelik ona çiçek vermiş. Şimdi burada üstelik sözcüğü edat mıdır, bağlaç mıdır diye düşündüğümüzde arkadaşlar, onun yanına gitmiş.
Hı hı.
Bu bir cümle değil mi hocam?
Evet.
Cümle. Peki ona çiçek vermiş. Bu da bir cümle değil mi?
Evet.
Cümle. İki cümleyi birbirine bağlayan sözcük burada üstelik sözcüğü değil mi?
Evet.
O zaman üstelik sözcüğü burada edat değil. Nedir hocam?
Bağlaç.
Bağlaçtır. Çünkü iki tane cümleyi birbirine ne yaptı? Bağladı.
Bağladı.
Bu işleri babası gibi özenle yapıyordu. Şimdi burada gibi sözcüğü var. E, gibi sözcüğünün bağladığı sözcükler ya da cümleler var mı?
Yok.
Yok. Aksine burada bir de anlam katıyor. Yani babası gibi özenle yapıyordu.
Hı hı.
Babasına benzetiyor.
Hı hı.
Değil mi? O zaman gibi sözcüğünün buradaki türü nedir gençler? Edattır.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Burada üstelik de aslında cümleye bir şey katıyor ama üstüne üstün gibi, fakat bağlaç görevi olduğu için öncelik onda.
Tabii ki. Yoksa tabii ki burada bir anlam katacaktır.
Anladım.
Neden sonuç falan ama iki cümleyi birbirine bağlamış.
Anladım.
Para kazanabilmek için İstanbul'a göç etmiş. Şimdi buradaki için burada amaç ilgisi katmış. Amaç anlamı katmış. Öyleyse için sözcüğü burada nedir?
Edat.
Edattır. Yeşil kazaklı çocuğu veya yanındakini yukarı yollayın. Bak burada da yeşil kazaklı çocuğu bu nesnedir. Yanındakini bu da nesnedir. Eş görevli sözler. Değil mi hocam? Eş görevli sözleri bağladığı için veya sözcüğü burada nedir? Bağlaçtır. Burada şunu yapmaya çalıştık. Edatla bağlaç arasındaki mantıki farkı verdik. Zaten edatları ayrı, bağlaçları ayrı ayrıntılı işleyeceğiz.
Evet, geldik edat, yani diğer adıyla ilgeç. İlgeç neydi gençler? Tek başına anlamları olmayan ancak içinde yer aldıkları cümleye çeşitli anlam ilgileri katan sözcüklere ne diyorduk hocam?
Edat.
Edat diyorduk. Peki Türkçe'de en çok kullanılan edatlar nelerdir? Şimdi onlara bir bakalım. Sabah uyandığı gibi yürüyüşe çıkardı. Hocam gibi sözcüğü çok sık kullanılan bir edattır.
Hı hı.
Öğrencilerimiz uyanık olsunlar, nerede görürlerse görsünler, yapıştırsınlar. Bu nedir? Edattır.
Gibi.
Ha burada ne anlamı katmış? Sabah uyandığı gibi, bak zaman anlamı katmış. Ama genellikle benzetme anlamı olarak kullanıyoruz biz gibi, değil mi?
Hmm. Yani burada uyanır uyanmaz gibi bir anlam vermiş.
Gibi, evet evet. Gözleri sanki koyu yeşil bir ormandı. Bak buradaki edat olan sözcük ne hocam?
Sanki.
Sanki. Ne anlamı kattı? Benzetme anlamı kattı.
Hı hı.
Gözlerini ormana benzetti. Bu elbise onunkine göre daha güzeldi.
Kıyas.
Kıyas, karşılaştırma anlamı kattı. Göre de yine sık kullanılan edatlardan birisidir gençler. Senin kadar tembelini henüz görmedim.
Allah cezanı versin.
Evet, buradaki kadar nedir hocam? Karşılaştırma anlamı katmış ve yine sık kullanılan edatlardan birisidir.
Hı hı.
Dikkat. Videoları düzenli izlediği için netleri yükseldi. Bak, için sözcüğü de çok sık kullanılan bir edattır. Ya neden sonuç ya amaç sonuç anlamı katar. Burada neden sonuç anlamı katmış için sözcüğü. Videoları izlemeyi, beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Değil mi hocam? Evet. Öğrencilerin mi gelecek yarın buraya? Bak, mı mi bu soru eki olarak akılda kalıyor ya genelde. Bu mı mi de nedir gençler? Soru edatıdır. Cümleye tabii ki soru anlamı katar.
Peki en sonda olsaydı öğrencine buraya gelecek mi deseydi gene.
Yine olurdu. Yine olur hocam. Tabii ki yani sonuç itibariyle oradaki mı nedir? <clears throat> Soru edattır. Hatta illa soru anlamı katması gerek yok. Mesela güzel mi güzel diyoruz ya, oradaki mi yine edattır.
Hı hı.
Öğrencilerimize dikkat etsinler. Evet, tartışmayı bir daha açıyorum. Hingel yapmak üzere mutfağa gitti. Hingel Sivas yemeğidir diyoruz. Şimdi buradaki üzere sözcüğü hocam ne yaptı? Yine amaç anlamı kattı. Buradaki üzere yine edattır. Çok soru çözmesine rağmen netleri yükselmiyor. Bak buradaki rağmen sözcüğü yine edattır. Genellikle e rağmen şeklinde kendinden önceki sözcükte anlamsal bütünlük kurar.
Hı hı.
Ki edatlar biraz sonra değineceğim hocam. Genellikle kendinden önceki sözcüklerle eden ekleriyle de bağlantı kurabiliyor. Müdür sana ait evrakları yolladı. Bak burada da sahiplik anlamı katmış. Sana ait.
Hmm.
Ait sözcüğü yine nedir arkadaşlar? Edattır. Kardeşim dünden beri hiçbir şey yemedi. Den beri. Bak beri burada nedir hocam? Edattır.
Hmm.
Bak kullanılan edatların hepsini tek tek gösteriyoruz. Çünkü sorularda çıkıyor. Hangisinde edat vardır yoktur. Bu sözcüklere dikkat.
Ben mesela ait'i edat olarak görmezdim direkt.
Tabii işte onun, onun için dikkat. Evet. Onunla sabaha dek sohbet ettik. Adek. Zaman anlamı katmış yine hocam. Burada gördüğün gibi.
Hı hı.
Oyunu eski muhtardan yana kullandı. Bak dan yana. Bu da görülmesi zor edatlardan birisidir. Yağmurdan dolayı trafik kilitlendi. Dan dolayı, den ötürü. Bunlar yine nedir arkadaşlar? Edattır. Sebep sonuç ilgisi ne yapar? Katar.
Öğretmen girdikten sonra herkes sustu. Sen gelmeden önce çok mutluyduk. Bakın sonra ve önce sözcükleri kendinden önceki sözcükle den sonra, den önce şeklinde kalıplaşmışsa yine nedir?
Hı hı.
Edattır. Bunu görmekte öğrenciler açısından zor olabilir. Öğrenciler sadece ona güveniyordu. Bak hocam sadece sözcüğü de yine klasik edatlardan birisidir. Nerede görürseniz görün yapıştırın. Sadece sözcüğü de edattır.
Mesela normalde e, atıyorum önce veya sonra kelimeleri edat değil.
Tabii tek başına kullanılsa ki mesela
Ait de öyle mi mesela? Ait normalde edat değil ama sana ait olunca mı oluyor?
yok. Genellikle zaten sana ait şeklinde kalıplaşırsa ki onunla ilgili biraz sonra doğru karşı sözcükleri var.
Hmm.
Bir uyarı vereceğim hocam. Şimdi geldik zaten. Şimdi doğru karşı başka sözcükleri edat olabilir, edat olmayabilir. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Bu sorularda şöyle gelir. Aşağıdaki hangisi doğru sözcüğü edattır, karşı sözcüğü edattır, başka sözcüğü edattır gibi sorular gelebilir.
Hmm.
Buradaki kuralımız şu hocam. Doğru karşı başka sözcükleri kendilerinden önceki sözcüklerle eden halekleriyle anlamsal bütünlük sağlıyorlarsa edattır.
Hı hı.
Ama öyle bir anlamsal bütünlük yoksa doğru, karşı, başka, sonraki sözcükle alakalıysa ya sıfat oluyor ya zarf oluyor. Şimdi hocam öncelikle baktığımız zaman bak ormana doğru, adama doğru, annesinden başka, kızından başka, güneşe karşı, arkadaşıma karşı.
Tamam.
Hepsinde bir ilişki var gibi duruyor değil mi?
Var.
Ama gençler şunu unutmayın. Türkçe'de sözcükler türünü, görevini, anlamını bulunduğu cümleden alır. Cümleyi anlamadan sadece altı çizili kısma bakarak cevap vermeye çalışırsanız patlarsınız. Tamam mı?
Hı hı.
Onun için cümleyi anlayın. Kardeşimle ormana doğru yürüdük. Şimdi buradaki doğru sözcüğü ormanla bir alakası var mı? Nereye yürüdük? Ormana doğru.
Ormana doğru.
Anlamca bir bütünlük sağlıyor değil mi hocam?
Evet.
O zaman buradaki doğru sözcüğü nedir? Edattır.
Edat.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Şu adama doğru konuşmayı öğretin.
Ha.
Ha işte bak şu cümle anlamda dikkat.
Adama doğru değil de
Ha şimdi şu adama doğru konuşmayı öğretin. Bak anlam şurada kesiliyor. Fark ettim hocam. Artık bunun şurayla bir alakası yok. Doğru sözcüğünün konuşma fiilimsisiyle alakası var. Öyleyse doğru sözcüğü burada ne olur? Zarf olur. Dikkat. Annesinden başka onu düşünen yoktu.
den başka tamam.
Evet.
Edat.
Kimden başka? Annesinden başka anlamsal bütünlük kurdu. Edattır. Kızından başka kitaplar da istemişler. Ya buradaki başka kitap ismine yönelik bir nedir hocam? Sıfattır.
Sıfat.
Güneşe karşı asmalısın biberleri.
Edat.
Edat. Çünkü neye karşı?
Güneşe karşı.
Güneşe karşı. Bu nedir gençler? Edattır. Arkadaşıma karşı caddeden taş atılmış.
Burada edat değil.
Şimdi arkadaşıma anlam burada kesiliyor. Hangi cadde? Karşı cadde. Bu nedir gençler? Sıfattır. Dolayısıyla da bu edat olmaz.
Peki bu anlam karışıklığını ortadan kaldırmak için arkadaşımadan sonra virgül koyabilir miyiz mesela?
Evet, arkadaşıma virgül karşı caddeden taş atılmış ama genelde sorularda konmuyor ki öğrenci karıştırsın diye.
Karşı caddeden. Tabii ki.
Evet.
Ne kötüler.
Evet.
Yerim Anadolu çocuğu ama değil mi? Şimdi hocam bazı sözcükler ise duruma göre edat, duruma göre bağlaç oluyor. Aynı sözcük.
Hı hı.
Şimdi burada özellikle ancak yalnız sözcüklerine ve ile sözcüğüne dikkat edeceğiz. Ancak ve yalnız sözcükleri cümlede sadece anlamında kullanılmışsa nedir?
Edat.
Edattır. Fakat anlamında kullanılmışlarsa da nedir?
Bağlaç.
Bağlaçtır. İle sözcüğünün yerine V getirebiliyorsak oradaki görevi nedir hocam?
Bağlaç.
Bağlaçtır. V getiremiyorsak oradaki görevi nedir?
Edat.
Edattır. Buraya dikkat. Bir ve sadece söz, bir sözcüğü ya da hatta tek sözcüğü de var. Onu da ekleyelim. Bir ve tek sözcüklerin yerine sadece geliyorsa da cümle içinde ne olurlar? Edat olurlar. Oraya dikkat. Evet. Bu yemeği kardeşinle baban çok seviyordu. Kırmızı cetvelle ölçmüştü masa kenarını. Çok konuşan arkadaşını sabırla dinliyordu. Bak bunların hepsinde ile var değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunlar edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Şimdi bu yemeği kardeşinle baban çok seviyordu. Buradaki ilenin yerine V getirebiliyor muyuz hocam?
Getirebiliyoruz.
Kardeşin ve baban çok seviyordu. Öyleyse buradaki ile nedir?
Bağlaç.
Bağlaçtır. Kırmızı cetvel ve ölçmüştü masa kenarını.
Çok saçma. <laughs> Ne biçim cümle kurdun orayı?
Çok saçma. O zaman buradaki V nedir arkadaşlar? Edattır.
Hı hı.
Ha bunu ezber değil de mantıken nasıl yaparsınız onu da söyleyelim. Şimdi bağlaç zaten sözcükleri bağlamıyor muydu hocam?
Hı hı.
Şimdi bu yemeği kardeşin ve baban. Burada aslında ilenin bağladığı sözcükler kardeş ve baba.
Evet.
O zaman bu zaten bağlaçtır.
Hı hı.
Şurada ise kırmızı cetvel ve ölçmüştü. Yani burada zaten bağladığı bir sözcük grubu yok.
Cetvel ile derse orada cetvel aracılığıyla manası vermiş oluyor.
Ha güzel. Şimdi burada zaten onu da yazacaktık. Burada araç anlamı katmıştır.
Hı hı.
Tamam mı? Çok konuşan arkadaşını sabırla dinliyordu. Sabır ve dinliyordu olur mu?
Olmaz.
Olmaz. O zaman bu yine nedir?
Edat.
Edattır. Burada durum anlamı katmış. Nasıl dinliyordu?
Hı hı. Sabır.
Sabırla. Aslında ölümle yaşam arasında ince bir çizgi var. Ölüm ve yaşam arasında.
Bağlaç.
O zaman bu nedir gençler? Bağlaçtır. Bu hafta öğrencileri ve sinemaya gidecek olur mu? Olmaz. O zaman bu edattır. Burada ne anlamı katmış hocam?
Öğrencileri ile birlikte e, beraber olma.
Kiminle? Ha beraber ya da şöyle birliktelik diyebiliriz.
Öğren. Hı hı.
Çünkü edatlar anlam ilgisi katacak idi. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi demiş ki hocam benim sorunlarımı yalnız sen çözebilirsin. Ancak sen çözebilirsin. Şimdi burada yalnız ve ancağın yerine sadece getirebiliyor muyuz?
Evet.
Evet. Yalnız sen çöz, sadece sen çözebilirsin dediğimize göre buradaki yalnız ve ancak sözcükleri ne görevinde kullanılmıştır?
Edat.
Edat görevinde. Kitaplarımı yanıma aldım. Yalnız hiçbirini çözemedim ya da ancak hiçbirini çözemedim. Burada ikisinin yerine fakat getirebiliyor muyuz?
Evet.
Getirebiliyoruz. Öyleyse bu nedir? Bağlaçtır.
Bağlaç.
Bir de zaten bakın kitaplarımı yanıma aldım. Bu bir cümle değil mi?
Evet.
Hiçbirini çözmedim. Bu da bir cümle. O zaman bu nedir?
Hmm.
Yine bağlaçtır.
Bağlaç.
Telefonumu bir sana emanet edebilirim. Tek sana emanet edebilirim. Buradaki bir ve tek sözcüklerin yerine sadece gelebildiğine göre bunlar nedir gençler?
Sadece.
Edattır. Buraya da dikkat.
Şimdi geldik son kısma, edat grubu. Diğer adıyla ilgeç öbeği. Bununla alakalı da testlerde, denemelerde bolca soruyla karşılaşabilirsiniz. Edatlar genellikle tek başlarına kullanılmaz. Kendilerinden önceki sözcüklerle anlamsal bütünlük ne yapıyorlar? Kuruyorlar.
Oluştururlar.
İşte bu anlamsal bütünlüğe biz ne diyoruz hocam? İlgeç öbeği diyoruz.
İlgeç öbeği.
Ve ilgeç öbekleri iki görev üstlenir Burak hocam. Ya sıfat olurlar ya da ne olurlar? Zarf olurlar. Mesela şöyle kendime göre bir kıyafet bulamadım. Şimdi burada edat ne? Göre.
Göre.
Değil mi? Ama burada göre tek başına değil. Anlamsal olarak kendime göre ikisi bir araya gelmiş değil mi?
Hı hı.
Öyleyse kendime göre kısmına ne diyeceğim ben? İlgeç öbeği diyeceğim. Peki bu ilgeç öbeği ya sıfattı ya zarftı değil mi?
Hı hı.
İnceleyelim. Kıyafet isim değil mi?
Evet.
Nasıl kıyafet? Kendime göre kıyafet.
Kendime göre kıyafet.
Demek ki ilgeç öbeği burada ne oldu?
Sıfat.
Sıfat oldu. Bir türlü eller gibi sevinemedim ömrümce. Şimdi gibi edat değil mi?
Hı.
Eller. İkisi bir araya gelmiş. Burası ilgeç öbeği oldu. Peki sevinemedim fiil değil mi arkadaşlar?
Evet.
Fiil. Nasıl sevinemedim? Eller gibi sevinemedim. Burada ilgeç öbeği ne görevini üstlendi? Zarf görevini üstlendi. Hemen şu diğer örneklerle beraber iyice pekiştirelim. Kadın elinin tersiyle itmişti yapılan teklifi. Elinin tersiyle kısmı ne hocam?
İlgeç öbeği.
İlgeç öbeği. Nasıl itmişti?
Elinin tersiyle.
Elinin tersiyle.
Zarf.
Fiile yönelik olduğu için nedir? Zarftır. Çocuklarını görmediği için çok üzülüyordu. Bak şu kısmın tamamı gençler anlamca birbirine bağlı olduğu için ilgeç öbeğidir. Niçin sorusuna cevap verdiği için buradaki kısım yine nedir hocam?
Zarf.
Zarftır. Rüşvet aldığına dair sözler dolanıyordu etrafta. Şimdi söz isim değil mi hocam?
Evet.
Rüşvet aldığına dair kısmı edat öbeğidir. Dair burada edattır. Bu arada onu da söyleyelim.
Sıfat.
O zaman buradaki ilgeç öbeği ne görev üstlendi? Sıfat görevi üstlendi. Sorular şöyle geliyor. Hangisinde ilgeç öbeği farklı görevdedir gibi. Sınava yüz elli kadar öğrenci girecekmiş. yüz elli kadar ilgeç öbeğidir. Öğrenci isimdir. Kaç öğrenci? yüz elli kadar öğrenci. Bu nedir hocam?
Sıfat.
Sıfattır. Bu arada şunu da göstereyim de. Bunlar arkamızdan ağlamasın. Evet. Onlar gelene dek tüm işleri bitirmişti. Edek burada zaten edat. Bu kısım ilgeç öbeği. Ne zaman işleri bitirdik?
Fiil.
Onlar gelene dek. Bu nedir hocam? Zarftır. Böylelikle edat konusunu bitirmiş olduk.
Ama yeni konular devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.